Seste problem yok.
Sevgili kardeşim canım ciğerim.
Tamam.
Zaten bunu söylemedim ki
Cenab-ı Rabbül Alem yapacağım sohbeti dergâh huliyetinde kabul ve makbul eylesin. Rızasına uygun bir şekilde sohbet edebilmeyi, size de dinleyip istifade edebilmeyi nasip eylesin. <clears throat> Rabbim bu gecenin kıymetini bilebilmeyi, anlayabilmeyi nasip etsin. Demin konuşurken de Allah razı olsun abimiz doğru söylüyor. Her günü kadir kıymet bilmeliyiz aslında. Aslı bu, doğru bu. İnsan bir mümin her günün kadrini kıymetini bilirse onun için her gün Leyla-i Kadir'dir. Müslümanlar bir gecede işte şu kadar ibadet edince şu makama çıkacak, şu kadar ibadet edince bu makama çıkacak diye bir inanç şekli oluşmuş, itikat şekli oluşmuş. Bu doğru mu? Bu doğru değil. Peki ne doğru? İnsan o gece, yani bir gün belirlenmiş, buna Kadir Gecesi denmiş. O gece şöyle düşünsek, bugün benim günahlardan affolunduğum gün, bugün benim İslam'a dahil olduğum gün, bugün artık nefsin arzularından, nefsin zincirinden kurtulduğum gün dese daha güzel. Böyle bakarak yaşasa işte ona her gün Kadir Gecesi olur. Her günün kadrini kıymetini bilir. Bu gecelerde birçok ibadet yapılabilir. Ramazan ayının son 10 günü artık şöyle düşünmesi lazım ümmeti Muhammed. Ya Rabbim, sen ümmete yani bize bir ay verdin. Artık bu ay bitiyor. Ya Rabbim bize kıymetini bilmeyi nasip et. Bize şu Ramazan'a kavuşturduğun gibi Ramazan'ın rahmetinden, feyzinden, bereketinden istifade etmeyi nasip et. Ya Rabbim bizleri affettiğin kullar zümresine ilhak et. Bize merhamet et. Merhamet edersen ancak biz kurtuluruz. Sen merhamet etmezsen halimiz nice olur diye düşünmek, tefekkür etmek gerekmez mi? Çünkü bu geceler kıymetli değil. Bütün geceler kıymetli. Bir gece kıymetli olmaz İslam'da. Mümin için her gece kıymetli. Her an, her saniye, her salise kıymetli. Müminler o kimselerdir ki dininin kadrini, kıymetini bilirler. O yüzden Rabbim bize inşallah İslam'ın şuuruyla şuurlanmayı, Kur'an'ın nurundan pay almayı nasip etsin. Eğer biz bu payı alamazsak ne olur? İşte şu kadar ibadet edersen cennetin şu katını verecek Allah, şu kadar ibadet edersen bu katını verecek dediği zaman, eğer biz bu ibadeti yaparsak sanki bir evi, bir arsayı, bir mülkü alıyormuş gibi olur. Bu doğru olmaz. Allah'ın rahmeti, Allah'ın merhameti olmasa hiçbirimiz bir gözümüzün, inanın ki Allah'ın bize verdiği nurunun karşılığını hiçbir ibadetle ödeyemeyiz. Hiçbir itaatle ödeyemeyiz.
Allah bunu anlamayı nasip etsin inşallah. Neden? Çünkü Allah nimet vermiş. En büyük nimet sıhhattir. En büyük nimet Allah'ı zikretmektir. Biliyorsunuz Eyüp Aleyhisselam vücuduna kurtlar düştüğünde diyordu ki ya Rabbim benim iki yerime bu kurtları ulaştırma. Biri dilime, biri kalbime. Çünkü dilimle ve kalbimle seni zikrediyorum. Biz bütün uzuvlarımızla Allah'a yönelmeliyiz. Aklımızla, fikrimizle, kalbimizle, niyetimizle. Bir müminin İslam derdi olduğu zaman onun her günü Kadir Gecesi'dir. Ümmet derdi olduğu zaman onun her günü Kadir Gecesi'dir. Biz Hazreti Kur'an'a iman ettiysek ve ona göre yaşıyorsak, işte mümin Kadir Gecesi'ni zaten bulmuştur. Onun bir gece aramasına gerek yok. Her gecesinin kadrini kıymetini bilmektedir. Allah bize İslam şuuru ve Kur'an nuru nasip etsin. Evet, Kadir Gecesi var mıdır? Tabii ki vardır. Kadir Gecesi kıymetli midir? Tabii ki kıymetlidir. Kur'an'ın indirildiği gece. Kur'an'ın indirildiği gece. Allah Kur'an'la bağımızın kopmasını istemiyor. Ne diyor? Allah ey kullarım, ey Allah'ın kulları bizler Kur'an'la bağımızı kesmeyeceğiz. Peki kesiyor muyuz? Maalesef. Dünyaya daldık, makama daldık, mevkiye daldık, işte meşakkate daldık, Allah ile bağımızı koparttık. Bu tehlikelidir. Ben inandım dediğim dinden uzak durmayacağım. Acıktığımız zaman nasıl bir yemeğe ihtiyaç duyuyorsak, susadığımız zaman nasıl suya ihtiyaç duyuyorsak, ruhumuzun gıdası da Allahu Teala'nın ayetleri, Allah'ın Esma-i Hüsnası, Allahu Teala'ya ibadet ve itaat etmektir. Her şeyin mutlak bir sonu vardır. Ama ibadet edenlerin asla sonu yok. Onlar ebedi kazanmışlardır. Hem dünyada bahtiyar hem ahirette bahtiyardırlar. Hem dünyada kârdalar hem ahirette kârdalar. Rabbim bunu idrak etmeyi nasip etsin. Ne olur kardeşlerim, bir geceye mahsus yaşamayın. Bir geceyi baz alarak yaşamayın. Bugün işte bazı kardeşlerimiz İslam'ı yaşamaya sadece bu gece olarak değerlendiriyorsa değerlendirmesin. Allah o kardeşlerimizi bu gece hürmetine ebedi, yani hem dünyada yaşarken hem de dünyadan göçtüğünde İslam üzerine, Kur'an üzerine yaşayıp ölmeyi nasip etsin. Bu gece ümmeti Muhammed'in birliğine, beraberliğine vesile eylesin. Müslümanların üzerinde oynanan oyunları Allah ümmeti Muhammed'e görmeyi nasip etsin. Müslümanların üzerindeki kardeşlik hukukunu bilmeyi ve birbirimizi incitmemeyi, kardeş olarak yaşayabilmeyi nasip etsin. Rabbim Şu günün hürmetine, şu saatin, şu vaktin, şu ayın hürmetine bize İslam'ın şuurunu kalbimize Allahu Teala nakşetsin. Doğru tefekkür etmeyi, düşünmeyi, İslam'ın dışında bir İslam'ın peşinde koşmamayı nasip etsin. Bize Allah Kur'an'ı göndermiş. Kur'an'ın dışında bir hakikat yoktur. Bize Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gibi bir peygamber göndermiş. Onun öğrettiğinin dışında bir öğretici yoktur. Allah bunu idrak etmeyi nasip etsin. Anlamayı nasip etsin. Kim Kur'an'a sarıldı, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hayatına, sünnetine sarıldı, kazandı. Allah Resulü bize şöyle diyordu son hutbesinde. Size iki şey emanet bırakıyorum. Kur'an ve sünnetti. Rabbim o emaneti hayatımız boyunca yaşamayı nasip etsin. Eğer o emaneti yaşarsak saçma sapan fikirat, düşünce ve toplumun içinde olmayız. Kur'an'ın dışında bir ölçü almayız. Allah Kur'an'ın ölçüsünü hayatımıza bina etsin inşallah. Biz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetiysek onun yaşadığı gibi bir dini yaşamakla mükellefiz. Onun arzu ettiği gibi bir ümmet olmakla mükellefiz. Onun hayatı gibi bir hayatı Allah'tan dilemekle mükellefiz. Ben Hazreti Muhammed gibi olamam hocam. O peygamberdi. Ben de onun ümmetiyim. O ne kadar kıymetliyse siz o kadar kıymetlisiniz. O ne kadar değerliyse siz o kadar değerlisiniz. Neden? Size değeri veren sizin önderinizdir. Sizin liderinizdir. Neden? Evet, Peygamber Efendimiz bizim gibi bir insandı, beşerdi, ağlardı, hasta olurdu. Vücudundaki hastalandığı zaman yaralar çıkardı. Halsiz olduğu zaman, oruç tuttuğunda halsizleştiği zaman bizim gibi olurdu, benziz bembeyaz olurdu. Çünkü o beşerdi. Bizden biriydi, bizim gibiydi. Ama Allah onu peygamber olarak seçmişti. O bize yaşantı hayatındaki güzellikleri, yani yaşadığını öğretti. Yaşamadığını öğretmedi. Allah bize de o peygamberimizin yaşadığı gibi bir hayatı yaşamaya gayret etmeyi nasip etsin. Yaşayamayız. Mümkün değil belki. Ama karınca misali ona benzemeye çalışırken o yolda ölürsek bu bizim için bir nimettir. Yaşayabilmeye gayret etmek değil de biraz mesafe kaydedersek bu da bizim için rahmettir. Allah bunu anlamayı nasip etsin. Resulullah Efendimizin hassas olduğu konuların neler olduğunu düşünelim. İslam'a ne kadar değer verirdi? Kur'an'a ne kadar değer verirdi? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ümmetini neden bu kadar çok severdi? Neden ümmetim diyordu? Ne olur bir düşünelim. Ümmetine hassasiyeti neden bu kadar çoktu? Ne olur bir düşünüp tefekkür edelim. Ümmet olmak, Ne demekti? Ümmet olmak sadece Ramazan ayında oruç tutmak mıydı? İşte Kadir Gecesi'ni arayıp bulup işte bütün günahlardan affolunmak mıydı? Ümmet olmak yoksa Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yaşadığı gibi bir dini yaşamaya ve yaşatmaya gayret etmek miydi? Onun hassasiyeti yetimlerdi. Onun hassasiyeti mahzun olanlardı. Onun hassasiyeti İslam'ı yaşayan veya yaşamayıp da İslam'ın dışında olup da garip, kuraba, fakir olan insanları koruyup gözetmekti. O her zaman mazlumun yanındaydı. İşte öyle bir peygamber ümmetiyiz. Allah bize bunu anlamayı, bu şuura erişebilmeyi nasip etsin. Bu geceler kıymetli gecelerdir. Bu geceler önemli gecelerdir. Bu vakitler kıymetli vakitlerdir. Ramazan ayı geldi ve gidiyor. İnanın ki her birimizin hüngür hüngür ağlayacağı bir vakit aslında. Ama diyoruz ki 3-4 gün sonra bayram edeceğiz. 3-4 gün sonra bitecek. Susuzluk bitecek. Açlık bitecek. İşte ezanı Muhammedi saat 9'lara kadar beklemek bitecek. Ama gerçek muttakiler öyle değil. Gerçek Allah'ı sevenler, Allah aşıkları öyle değil. Onlar hüngür hüngür ağlıyorlar. Allah'ın rahmet ayı gidiyor. Allah'ın merhamet ayı gidiyor. Bilir misiniz? Ramazan ayında kaç kişi namaza başladı? Ramazan ayında kaç kişi hidayet buldu? Ramazan ayında kaç kişi Allah'ın kitabı Kur'an'la tanıştı? Allah bunları idrak etmeyi nasip etsin.
Amin.
Ramazan ayı bolluk ayıdır. Hocam Ramazan ayında fiyatları arttırıyorlar. Hep böyle söylerler. Bir Müslüman ülkede böyle bir şey olmamalı. Tam tersine Müslüman esnaf Ramazan ayında fiyatını düşürmeli ki o alamayacak olan çocuğunun murad ettiği de gelsin alsın, ne yapsın o da istifade etsin. Ramazan ayının bereketinden, feyzinden alsın. Rabbim o günleri de görmeyi nasip etsin inşallah. Rabbim şu günlerin, şu vakitlerin, şu saatlerin kıymetini şuuruna erebilmeyi nasip etsin. Ramazan ayında hocam şu ibadetleri yapsam, işte şu duaları okusam, ben Allah'ın rızasını kazanır mıyım? Veya Kadir Gecesi'nde şunları şunları okusam. Arkadaşlar, evet bugün çokça tövbe istiğfar edelim. Çokça tesbihatlar çekelim, zikirler çekelim, dualar edelim. Hatta imkanınız varsa sahura kadar Allahu Teala'ya ellerinizi açın ve feryat edin. Kendiniz için mi? Hayır. Ümmeti Muhammed için, Allah için, Kur'an için, insanlık için dua edin. Sadece bugün Müslümanlar yeryüzünde katledilmiyor. İnsanlık da katlediliyor. Sadece Müslümanların canları yanmıyor. İnsanların da canları yanıyor. Sadece Müslümanların gözlerinden yaş akmıyor.
Dilsiz olan, bize derdini söyleyemeyen hayvanat da orada katlediliyor. Mahlukat da orada katlediliyor, kuşlar da orada katlediliyor, böcekler de orada katlediliyor. O yüzden ne olur bugün dua edelim de Rabbim insanlık alemine hidayet etsin. Bugün dua edelim de olur ya, Allah bugün dua kapılarını Ramazan ayı boyunca açmıştır. Dua edelim de Rabbim inşallah ümmeti Muhammed'e, insanlığa insan olabilme değerine göre yaşamayı nasip etsin. Yani her şey aslında rücu etsin. Var olma sebebine göre yaşasın. Var olma sebebine göre hareket etsin. Allah müminleri yeryüzüne halife ilan etti. Rabbim o halifenin şuuruna varmayı nasip etsin. Halife kimdir? Allah'ın merhametini alan, Allah'a o merhametinden pay almış da merhametiyle kulluk yapandır. Halife odur ki hiçbir canlı ondan acaba demeyendir. Allah'ın halifesiyiz diyoruz değil mi? Allah müminleri insanlık alemine hayvan, mahlukat ve kainatı halife kıldı. Rabbim Allah'ın halife kıldığı gibi bir ümmet-i Muhammed ve Allah'ın kulu olmayı nasip etsin hepimize. Allah gecemizi ve gecenizi hayır etsin. Allah İslam'ın uğruna verebilecek canlarımız olabilmeyi nasip etsin. Kur'an'ın nurundan pay alabilmeyi, Kur'an'ın rahmetinden, bereketinden faydalanabilmeyi nasip etsin. Kim şu ayın kıymetini bilirse kazanır. Kim şu vaktin kıymetini bilirse kazanır. Evet, bugün her yer dolmuş ibadetle meşgul, itaatle meşgul, Kur'an'ın muhabbetiyle meşgul. İnsan şunu gördüğü zaman mutlu oluyor. Huzur buluyor insan. Şimdi Eyüp Sultan'da bakıyorsunuz her yer dolu. Dolmuş taşıyor. Ama Ramazan ayı içinde bomboştu. Cami bomboştu Eyüp Sultan Camisi, bilir misiniz? Teraviye geldiğimizde caminin içinin bu kadar boş olduğunu ben hiç görmemiştim. Çok da üzülüyordum. Allah camilerimizi boş bırakmasın. Medreselerimizi talebesiz, Kur'an'ı rahlesiz, mümini ibadetsiz, dervişi zikirsiz bırakmasın. Rabbim hepimizi ve ölmüşlerimizi rahmetiyle muamele eylesin. Bizi bize bırakmasın. Bize merhamet etsin. Merhamet ettiği yoldan ayırmasın. Rabbim sizleri ve bizleri İslam ve Kur'an üzerine yaşayacak bir ömür nasip etsin. Rabbim merhamet ettiği kullardan olmayı, merhamet ettiği yollarda beraber olmayı nasip etsin. Medreseler, dergahlar, Kur'an kursları, Allah'ı zikreden bütün meclisleri Rabbim sayısız nimetleriyle nimetlendirsin. Hakiki mümin olmayı, orada İslam ve Kur'an adına hizmet edilmeyi, İslam'ın dışında bir fiiliyat bulunmamayı nasip etsin. Rabbim okunan Yasin-i Şerifleri, Getirilen selavatları, hatmi şerifleri Rabbim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Adem Aleyhisselam'dan Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'e gelince kadar bütün peygamberlerin ruhaniyetine hediye ettik. Rabbim kabul ve makbul eylesin. Rabbim ölmüşlerimize, burada olan, burada olamayan, bizi seyreden, dinleyen, sonradan dinleyecek olan kardeşlerimize de buranın feyiz ve bereketinden istifade etmeyi, Rabbim şu gecenin, şu anın, şu vaktin rahmetinden istifade etmeyi nasip eylesin. Rabbim burada olmak muradında olup da gelemeyen kardeşlerimize de buranın muhabbet ve feyzinden ikram ve ihsan eylesin. Evlat isteyenlere hayırlı evlat nasip etsin. Sağlık sıhhat isteyenlere Rabbim şu gecenin hürmetine ve bu ayın hürmetine sağlık sıhhat ihsan etsin. Rabbim borcu olup da ödemek derdinde olup da ödeyemeyen kardeşlerimize ödeme fırsatı nasip etsin. İş kurmak isteyen kardeşlerimize hayırlı işler kurmayı nasip etsin. Evlenmek muradında olan kardeşlerimize hayırlı eşler nasip etsin. Rabbim devletimize, milletimize zeval vermesin. Ezanı Muhammediye dindirmesin. Bayrağımızı indirmesin. Birlik ve dirliğimize göz dikenlere fırsat vermesin. Rabbim sevgimizi, muhabbetimizi Allah için olmayı, Allah rızasını kazanabilmek için bir arada bulmayı nasip etsin. Rabbim kazancımızı helal, yediğimizi helal, içtiğimizi helal eylesin. Rabbim ibadetimizi kabul olan ibadetlerden eylesin. Zikrimizi kabul olan zikirlerden eylesin. Ömrümüzü Kur'an'ın üzerine, Kur'an-ı Kerim'in kaidesi üzerine yaşayabilmeyi, ölümümüzle Kur'an'ın üzerine, yani Kur'an'ın hükümleri üzerine ölebilmeyi, canımızı şehadet şerbetini içerek verebilmeyi nasip etsin. Allah rızası için, ölmüşlerimizin ruhu şad olabilmesi için El Fatiha. Alayım.